Yazdığın gibi eğer olgun bir ruh edinmek, bilge olmak için direniyorsan en iyisini yapıyorsun. Seni kurtaracak yolu bulmuşsun demektir. Bu ruh haline ulaşmayı kendi kendine elde etmen olasıyken Tanrı'dan dilemen ne aptalca bir iş. İnsan ellerini göklere açmamalı. Sanki bizi daha iyi duyacakmış gibi putun kulağının dibine yaklaştırsın diye tapınağın bekçisine yakarmamalı. Tanrı senin yanı başındadır, seninledir, içindedir senin. Demek istediğim şu Lucilius, İçimize yerleşmiş kutsal bir ruh var. Kötülüklerimizi, iyiliklerimizi gözleyen, koruyan bir ruh. Biz ona nasıl davranırsak o da bize öyle davranır. Örnek insan Tanrı olmadan bir hiçtir. Bir insan Tanrı'nın yardımı olmadan kaderini aşabilir mi? O Tanrı bize en güzel, en yüksek öğütleri verir. Her örnek insanın içinde. Bilinmez hangi Tanrı ama bir Tanrı oturur. Bir koruya rastlasan, alışılandan daha yüksek göklere yükselen ulu, yaşlı ağaçlarıyla, iç içe geçmiş girift dallarıyla, göğü gözlerden silen kutsal bir koruya, ormanın o görkemli yapısı, etrafın ıssızlığı, açık kırlarda bunca koyu, bunca sürekli gölgeler karşısında duyulan hayranlık, Ulu Tanrı'nın kudretine inandıracak seni. Bir mağaranın kayaları alttan oyulsa da mağara dağa asılmış gibi havada kalsa, insan eliyle değil, doğal nedenlerle böylesine derin oyulmuş bir mağara senin ruhunu dinsel bir ürpertiyle sarsacaktır. Büyük ırmakların kaynaklarına saygı gösteriyoruz. Yer altından ansızın fışkıran geniş bir ırmak, o yerde bir sunak yapılmasına neden oluyor. Sıcak suların pınarlarına, koyu gölgelerin, ulu ağaçların kutsallaştırdığı göllere tapıyoruz. Peki ya tehlikeler önünde korkusuz, aşırı isteklerden arınmış, felaket içindeyken mutlu olabilen, yaşamın fırtınaları içinde sakin kalabilen insanlara üstten bakabilen, kendini tanrılara eş sayabilen bir insan görürsen ona içinden hayranlık duymaz mısın? Bu iş içine girdiği küçücük bedene nasıl olup da eş olduğuna inanılmayacak kadar büyük, ulu bir şey demez misin? Tanrısal güç inmiş bu adamın içine. Yüce ruhlu, ölçülü, her olaya sanki önemsiz bir şeymiş gibi bakıp geçen, korktuğumuz, can attığımız her şeye gülüveren bir ruhu göksel bir kudret yönetir. Böylesine ulu bir şey, ulu Tanrı'nın yardımı olmadan ayakta duramaz. Bu yüzden onun en büyük parçası indiği yerde bulunur hala. Güneşin ışınları gibi ışınlar toprağa değer ama asıl çıktıkları yerde bulunurlar. Tanrısal dünyadan gelmiş bir parçayı tanıyalım diye gökten indirilmiş ulu ve kutsal bir ruh da böyledir.
Bizimle yakınlık kurar ama asıl kendi köküne bağlıdır. Kökünden aşağı sarkar, yüzü de oraya dönüktür. Oraya dayanır. Sanki iyi bir parçamız gibi katılır içimize. Nasıl bir şeydir o halde bu ruh? Kendi değerinden başka bir şeyle ışımayan bir ruhtur bu. Bir insana yabancı olan nitelikleri övmekten daha budalaca bir şey var mı? Bir başkasına çabucak aktarılabilecek iyiliklere meraklı olan insandan daha çılgın bir şey var mı? Altın gem atı daha değerli yapmaz ki. Yelesi yaldızlanmış bir aslan çekiştire çekiştire yorulup süslü koşumuna katlandığı zaman başka türlü, eğitilmemiş ilkel aslan da başka türlü salınır arenaya. Doğanın yarattığı gibi haşin, ateşli, kendine yaraşan korkunç görünüşüyle heybetli, ürpermeden bakılamayan bu aslan o ağır yaldızlı aslana yeğ tutulur kesinlikle. Herkes sadece kendinin olan şeylerle övünmeli. Dalları ürünlerle yüklü, sırtında taşıdığı meyvelerin ağırlığı altında destek aldığı sırıkları yere yatıran asmayı överiz. Kim bu asmaya dallarından altın üzümler, altın yapraklar sallanan asmayı yeğ tutar? Asmaya özgü erdem verimliliktir. İnsan da yalnız kendinin olanı övmeli. İyi köleleri, güzel bir evi vardır. Bunların hiçbirisi onun içinde değildir. Çevresindedir sadece. Bir insanda alınıp verilemeyen şeyi öv. O adama özgü olan şeyi. Nedir bu diyorsun? Onun ruhu, ruhundaki yetkin akıl. İnsan akıllı bir hayvandır çünkü. Doğduğu amaca uygun görevi yerine getirirse en üstün iyiye ulaşır. Peki bu akıl insandan ne ister? Çok kolay bir şey. Yani yaratılışına uygun olarak yaşamasını ister. Bunu ister yalnız. Ne var ki insanlardaki ortak delilik güçleştirir bu işi. Hepimiz birbirimizi hataya itip durmaktayız. Kimsenin engel olmadığı, kuru kalabalığın da kışkırttığı insanları nasıl selamete çağırmalı acaba?